Var mı? Anladım. Ee, şey, Urfa, Mardin, Diyarbakır tarzında var mı? Ee, peki bu hafta sonu çıkan otobüs var mı? Yani varsa ben e, on sekiz kırk dörtte çıkacak şekilde varsa bir imzası geçebilir misiniz? Kiminle görüşeceğim acaba? beş yüz yirmi dört sekiz yüz otuz beş
Tramvay bayağı hızlıymış anne. Tramvay bayağı hızlıymış.
Ne affedersiniz acaba?
Bizim Kabataş Bağcılar yavaş ya. Bir de aşırı kalabalık.
Teşekkür ederim.
Sen akşam buraya gelecektin ya.
Evet, şey Diyarbakır, e, Urfa, Mardin
Oturacak yer yok.
İstanbul'dan iyidir.
olabilir. Yani
Burası da mı enkaz?
İstanbul'da
tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
olabilir. Bazı yerleri belki kentsel dönüşüm yapıyorlardır veya tadilatı.
Ha.
Şeyi konuşmak lazım. Acenta var diyor ama aslında toplama turu topluyor. Anladın mı?
Gün sonunda belli olacak.
Ona da dikkat etmek lazım. Onu söyle.
Tetikte olmamız lazım. Haber gelecek olanın da saati net değildir şu an.
Önemli değil. O saatinde sıkıntı değil de.
Tetikte olmamız lazım.
Aa bak bir tane daha enkaz.
Gelin on dakika yarım saate gelin derseler.
Birleşik tur olmaması gerekiyor. Hepsi akşam çıkışlı olur söyleyeyim sana.
Acaba havalimanına gidiyor mu tramvay?
Ama yani biz üçe dörde kadar bu işi çözmemiz lazım.
Hayır.
Aa.
Gitmiyor.
Kesinlikle.
Keşke metrosu da olsa.
Ben de arayıp meşgul telefonu dönmedi bana hala.
Bir tane daha enkaz.
Kaç tane gördün şu an?
Şu ana kadar beş.
Tramvayda?
Alo.
Arkada da bir tane vardı altı. Ama burada değil.
Alo.
Bir az önce.
Ee, Ergin abi merhabalar. Ben Özlem Aydeniz, Alper Aydeniz. Nasılsınız?
O enkaz mı bilmiyorum.
İyiyim ben de çok teşekkür ederim.
Ya ben haritalara bakınca burada çok bir çok bir şey yok diye görüyordum.
Artık şimdi geldik. Ee, ya bu saatlerde ulaşacağım.
Meğer varmış bayağı.
Biz normalde Antep'ten gelen bir turla, işte Diyarbakır, Urfa, Mardin diye bir tur vardı.
Değil mi?
Fakat az önce aradılar ve iptal oldu dediler. Biz de öteki bir alternatif tur daha var dediler.
Otobüsü mü almış?
Doğru dediler. Birden ben tur aradım.
Harita, haritası
Aa otobüs.
Bizim Antep'ten bir tur vardı.
yirmi oldu.
Evet, yani bizim yüz beş senedir tura binmeyen yani iptal
Burası neresi?
Hafta sonu acaba Doğu turizmi var mı?
dediler. Ee, bir tur
Hatay,
Bilmiyorum.
yerine bir tur
pardon. E,
Enkaz olamaz.
geldi.
Öğretmenim de çok yaramaz.
Seyahate Lazım.
Boş Kullanılmayan bir devlet arazisi olabilir.
Onu bulmaya çalışıyoruz.
Meydan yapıyor olabilirler oraya.
Telefonla çalışıyoruz. Varsa verebileceğimiz bir bilmiyorum ya.
Bence ve girdim.
Orası da enkaz olabilir.
Tur işte şey demiş, normal katılacak kalabalık bir ekip varmış. Turu asıl tamamlayan. Onlar iptal edildiler.
Makas bölgesi mi? Yok.
Onlar iptal edince de o ya da ben gideceğim.
İstasyonmuş.
Evet, daha şimdi haber veriyorlar maalesef. Antep'teyiz.
İstanbul'a iş bulacağım.
Öyle. Vallahi bir şey çıkarsa çok seviniriz. Ne zaman olur. Tamam. Şimdi tramvay
Fark ettin mi? Daha demin e, tekrar yattı. E, çift yani çift kenar platform vardı.
yani bizim dört kadar bir değişiklik lazım yoksa gerçekten boşu boşuna gelmiş olacağız.
Şimdi tek platform var.
O yüzden bir bakın size zahmet, bir şey çıkarsa çok seviniriz. Tamam. Ben oğlumla geldim. Antalya'dan da lise arkadaşım geldi. O da oğluyla geldi. İki, iki oğul geziyoruz şimdi. Tamam. Teşekkürler. Görüşürüz.
Şurası da enkaz olsa gerek. Şurası da. Ne ne kadar fazlaymış.
Merhabalar. Ee, acaba hafta sonu turlar var mı? Buradaki konaklamalı.
Hmm, tren, tramvay burada ikiye ayrılıyor.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaç hat var? Üç hat. Ben Antep'te bir tane tramvay hattı var diye biliyordum. Üç taneymiş. Hatta bizim şey M bir gibi.
Dört değil mi?
Harikalar Diyarı.
Evet.
Sanırım bir tane de Ankara'da vardı Harikalar Diyarı.
İsimler değişik harika. Masal Parkı var mesela. Dört dakika var. Ee, Sarp Havuzları. Olimpik havuz.
Yürüyeceğiz böyle.
Harikalar Diyarı kaç kaç durak vardı? bir, iki, üç, üç durak. Bizim şeyi sayarsak dört.
Ben o zaman şey, bir arkadaşımla danışayım.
Bilmiyorum ama tram, bu tramvayda biraz fazla hızlı gibi geliyor herhalde.
Ee,
Ne?
Bu Tramvayda sanırım biraz fazla durak var.
Sen bizim T biri görmedin. En az vardır bir otuz otuz beş.
Görmedim.
Bir de aşırı yavaş.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz.
Tek hat bunda üç hatta yirmi sekiz. Bizim tek hatta otuz otuz beş vardır.
Kaç hat var sizde?
T bir, T iki, T üç, T dört, T beş, T altı. İki tane de ya bir tane de inşaat ediyorlar. yedi. Bir tane projesi var sekiz. Ama İstanbul'da çok e, tramvay yerine metro kullanılıyor.
Nereden alıyorsun?
Tramvay çok sıklıkla kullanılan bir şey değil. Yani metrolara göre.
Şu an var herhalde.
Ben nadiren kullanıyorum.
Var.
İki kenar platform yapıyor gene. Bir şey diyeceğim. Her tramvay durağının yanında mutlaka bir tane yıkılan ev var. Yeni fark ettim.
Bura fay üzerinden geçiyor
Sanırım.
artık.
Merhabalar. Ee, acaba sizin hafta sonu turlarınız var mı?
Acaba buralardan kart alınıyor mu? Bizim İstanbul'daki herhangi bir durak e, istasyondan alabiliyorsun.
İstanbul'da kentsel dönüşüm nasıl?
Çok. Bizim mahallede bile senede falan bir on beş bina yıkmışlardı. Bizim mahalle bak bizim mahalleye deprem senaryosunda e, bir ölü var diyorlar. O kadar yoktur da. Gene de yapıyorlar.
Ne kadar fiyatı?
Sence o kadar gerek var mı?
Var.
Buna göre e,
Bizim Sarıgazi'deki evler çok kötü ya. Aydın, Aydın
İstanbul bu kadar Sanayi kenti yapmaları yani.
Sanayi bizim oralarda çok yok ya.
Ya sanayi, işletme.
Ha.
Genellikle çoğu e, iş türünün merkezi olarak söyleyeyim. İstanbul ya hani. Adamlar
Anadolu yakasında sadece sanayi bir de şey yerleşim için kurulan bir yer.
hı hı.
Avrupa yakasında genellikle finansman.
İstanbul, İstanbul'da yerleşim için geleni de ben ne bileyim yani.
İstanbul kötü yer ya. Ben taşınmak isterdim. İzmir'e, Antalya'ya, Muğla'ya ya da Eskişehir'e.
Emniyet
Asla
eski.
Bak ben her gün otobüsle eve geliyorum okuldan.
Gel
O kadar e, çok bekliyorum ki sadece bir otobüs için.
Kaç saat sürüyor evden otobüsle?
Ne?
Yani e, her şeyi dahil et.
Aa, merhabalar. Ben teşekkür ederim.
Otobüsle evden gelmen ne kadar ediyor?
Sağ olasın.
Bu otobüsü beklemen, e, işte otobüse
Ee, bir dakika işte.
Bak kırk beş dakika otobüs bekliyorum.
gitmen. Oha.
otuz dakikada eve geliyorum. Çünkü Taşdelen'de bir de madenlerde çok trafik var. Bir buçuk saat, bir saat on beş dakikaya geliyorum.
Bayağı.
Aktarmalı gitsem çok daha uzun sürecek.
Yani
Ben genellikle e, az az çok az yani az araç kullanılan atlarda şey yapıyorum. Mesela bizim benim kullandığım yüz yirmi ikide ya da M R dokuz çok az araç çalışıyor.
Ee, ben babamın arkadaşlarına
İki araç falan yani. Ama mesela e, bizim duraktan çok geçen on bir üst var. Onda en az vardır bir elli araç.
Alo, e, selam. Sen nasılsın? Şey, e, kusura bakma az önce bir durum vardı.
Şöyle söyleyeyim. İzmir, Muğla, Antalya yazın en sıcak kışıdır.
Evet.
Çivril.
Ya evet sorma.
Çivi.
Çivril de çok sıcak.
Ayarladım.
Denizli'de.
Akşam
Denizli bilemem ya. Deniz, Denizli çok sıcak gelmiyor.
işte vardı biraz gerginlik var.
Esiyor yine biraz.
Akşamları çok esiyor.
Ak- akşam soğuk çünkü.
Rahatladı.
Akşam çok
Az önce aradı. İptal oldu dedi. Antalya'da bir sorunlar vardı. Onlar aradım. Onlar da gelmedi. Şimdi bana İnanılmaz. Biz de bir tur bekleyebiliriz. Yani gelmemizin hiçbir anlamı yok bu tur ayarlayamazsak. Ee, belki de bir tanıdığınız vardır. Hani bir tur firması. Belki bir şey bu konuda yardımcı olabileceğiniz bir için belki. Teşekkür ederim. Yapabilirim. Erken artık görüşürüz. Var mı?
Tane var.
E, full. Evet.
Bizim durağa ne kadar kaldı?
bilmiyorum.
Tamam, sana zahmet.
Ama daha var.
Bu akşam, bu akşam.
İki kenar platformu olduğu için bazılarından hangi durakta olduğumuzu anlayamıyorum.
Antep'teyiz biz. Biliyoruz, Kahraman Kulesi'ne gidiyoruz. Tramvayla Diyarbakır'da. Ha, biliyoruz, biliyoruz. Daha önce gelmiştik geçen sene. O bakımdan böyle bir şöyle bir gezmeye gelmiştim.
Demircim gelmiyorum anneciğim.
Neden?
Onlarımız vardı bizden. Beraber öyle
Benim yarım
Gazi Muhtar Paşa.
Tamam. Tamam, haber bekliyorum hadi inşallah. Sağ olasın. Görüşürüz. Hoşça kal.
Kaç durak var? Göz göremiyorum. Ha.
Arkadaşlar, hiçbir fırsatı kaçırmıyoruz. Herkes şuraya iki saniye baksın. Ece sen de bakıyorsun.
Anne.
Metroya da bindim.
Anne bir şey metro mu?
Heyecanlıyım.
Anne şey. E, e, Şanlıurfa'da da tra- troleybüse binebilir miyiz?
Bir dur bakalım. Gidebilirsek turumuz iptal oldu, duyuyor musun?
Oldu mu?
Turumuz iptal. Sen kulaklıkları takıp gittiğin için krizden haberin yok senin.
Aa.
Turumuzu iptal ettiler. Boşuna gelmiş gibi oldu. Şu an bir yandan Aslı teyzem bakıyor. Ben birini aradım, ondan destek istedim. Var mı verecek?
Paranızı geri iade, iade edecekler mi?
Kapora yatırdım tabii canım.
Beni saat kaç gibi aradı bu adam ya?
Seni kaç gibi aradı?
on bir on altı gibi.
Ben seni arayacağım.
Özlem, bu adamı aramayıp tahmini ağzını unutursam
Ha.
Bir şey olmaz ya, buraya gidiyoruz.
bir daha aramasın.
Ben.
Ya iki kere tezgaha düştük ya.
Tamam bak şey, e,
Birincisi neydi?
Şey bak bizi biz normalde üç yüz beş A'dan binecektik e, uçağa ama bizi ta dört kat alttaki dört yüz beş B'ye çekmişler bizim kapıyı.
başka bir tura yönlendirebiliyor ama önce ne yapabilir? Batman, Diyarbakır, Mardin turu istiyorsa günübirlik turu Urfa onlardan alırız. Ama tarihleri ka- şey çakışıyor mu çakışmıyor mu bu önemli.
Ben fark etmesem büyük ihtimal biz bir yirmi beş kişi otuz beş kişi falan oradaydık.
Sebebi şu. Turla beraber ne sorun çıkacak biliyor musun?
İzmir uçağına binecektik.
Konaklama sorunumuz var.
Ne?
Özlem nerede kalacağız?
Ne
Beş gün.
İzmir sahilinde kabul etmezlerdi
Batman dedim bak ne dedim?
Bat, bak bir tane turda arkadaşımla konuşacağım
ya.
Bileti ayrı gö- gösteriyordu sanırım.
dedim ya. Şimdi kapadık toparladık. Tamam. O konuştuğum kişi burada iniyoruz.
Bizde şey girmeden önce bileti gösteriyor. Kontrol falan falan var.
Hadi iniyormuş.
Tamam.
Sonra işte artık otobüsle uçağa mı gidiyor ya da tünelle mi gidiyor?
Bize tezgah kurdular.
Aslı ben bu adam.